Yâ'la Bin Ümeyye. Yâ'la Bin Ümeyye Mekke doğumludur. Nesebiyle annesinin nesebi hakkında çok çeşitli rivayetler olan bir sahabidir. Ayrıca doğum tarihi ve İslam dinini kabul ediş tarihi veya zamanı da birçok eserlerde değişik olarak zikredilmektedir. Yâ'la bin Ümeyye'nin nesep silsilesi Yâ'la bin Ümeyye bin Ebu Ubeyde bin Hümam bin Haris bin Bekir bin Zeyd bin Malik bin Hanzale bin Malik bin Zeyd-ü Menat bin Teym et Temimi el-Hanzali'dir. Künyesi Ebu Safvan olup ekseriyetle Ebu Halid denilmektedir. Bazı eserlerde ise künyesinin Ebu Halef olduğu bildirilmektedir. Yâ'la bin Ümeyye'nin annesinin adıyla Yâ'la bin Münye de denilmektedir. Annesi Münye binti Cabir veya binti Haris bin Cabir bin Vüheyb bin Vehb olup bazı eserlerde nesebi daha geniş tutularak Vehib'den sonra İbni Şubeyb bin Zeyd bin Malik bin Haris bin Avf bin Mazin bin Mansur denilmektedir ve Utbe bin Gazvan da amcasının oğlu olarak zikredilmektedir. Bazı eserlerde de ona Münye binti Gazvan denilip Utbe bin Gazvan'ın kardeşi olduğu zikredilmiştir. Ayrıca ona Ümmü Yâla veya Ümmü Ümeyye de denilmektedir. Bazı siyercilerse bu kadının Münye binti Haris bin Cabir olduğunu, dolayısıyla Utbe bin Gazvan'ın halası olduğunu ve dedesinin adının Yâ'la bin Ümeyye olduğunu söylerler. Kendisinin Mekke fethi gününde gelip iman etmiş olduğu fakat bazıları ise o daha önce iman etmişti ancak babasını o gün getirmişti der, doğrusunu Allah bilir. Başka bir rivayette ise şöyle anlatılır. Yâ'la bin Ümeyye Mekke'de doğmuştur ancak hangi tarihte doğduğu belli değildir. Künyesi Ebu Safvan olup ekseriyetle Ebu Halid veya Ebu Halef denilmektedir. Yâ'la bin Ümeyye'ye annesinin adıyla Yâ'la bin Münye de denilir. Annesi Münye binti Cabir'dir. Yâ'la bin Ümeyye'nin hangi tarihte İslam dinini kabul ettiği kesin olarak belli değildir. Bazı kaynaklarda Hicri 7. yılda, bazılarına göre 8. yılda denilmektedir. Mute Savaşı'nın son haberini Resulullah'a getiren Yâ'la bin Ümeyye'dir. Yâ'la bin Ümeyye, Mute Savaşı'ndan hemen sonra Medine'ye gelmiş ve savaşın sonucunu ve cereyanını daha anlatmaya başlamadan Resulullah ona, istersen onu sen bana haber ver, istersen onu sana ben haber vereyim buyurmuşlardır. Bunun üzerine Yâ'la bin Ümeyye, "Ya Resulallah, sen bana haber ver" dedi. Resulullah da Mute Savaşı'nda olup bitenleri yerli yerince anlatınca Yâ'la bin Ümeyye, "Seni hak din ve kitapla gönderen Allah'a yemin ederim ki sen mücahitlerin hadiselerinden anlatmadık bir harf bile bırakmadın. Onların işini size ben anlatsaydım, ben de ancak bu kadar anlatırdım" diyerek hayranlığını göstermiştir.
Bu olay Yâ'la bin Ümeyye'nin Mekke fethinden önce İslam dinini kabul ettiğini göstermektedir. Ayrıca Yâ'la bin Ümeyye adında ikinci bir sahabe de göremiyoruz ancak Yâ'la bin Haris, Yâ'la bin Hamza, Yâ'la bin Amiri, Yâ'la bin Mürre ve ismi yalnız Yâ'la olan 5 tane daha sahabe vardır. Bazıları belki bunları birbirlerine karıştırmış olabilirler. Yâ'la bin Ümeyye Mekke'nin fethinden sonra Mekke fethinin ikinci günü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim. Ey Allah'ın Resulü, hicret etmek hususunda babam adına sana biat edeyim mi dedim. Şöyle buyurdular. Hayır, onu ancak cihat konusundaki biatını kabul ederim zira Mekke fethinden sonra artık hicret sona ermiştir. Yâ'la bin Ümeyye Mekke fethinde Huneyn Savaşı'nda Taif muhasarasında bulunmuştur. Safvan bin Yâ'la bin Umeyye'den rivayete göre Yâ'la şöyle derdi. Keşke Resulullah'a vahiy nazil olurken onu görebilsem. Yâ'la dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ciranede bulunuyorken, üzerinde onunla birlikte ashabından bir takım kimselerin de gölgesi altında sığındığı bir elbise vardı. Bu sırada koku sürünmüş ve üzerinde bir cübbe bulunan bir bedevi yanına gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, koku süründükten sonra bir cübbe giyinerek ihrama umre niyetiyle giren bir adam hakkındaki görüşün nedir?" dedi. Hazreti Ömer eliyle Yâlâ'ya gel diye işaret etti. Yâlâ geldi ve başını soktu. Resulullah'ın yüzünün kızarmış olduğunu, biraz da hırıltı çıkarmakta olduğunu gördü. Bu halde bir süre kaldıktan sonra o hali geçince, bana az önce umreye dair soru soran kişi nerede diye sordu. O adam aranıp bulundu, huzuruna getirildikten sonra ona, sürünmüş olduğun kokuyu 3 defa yıka, cübbeyi de çıkart. Sonra da hac esnasında yaptıklarının benzerini umrede yap diye buyurdu. Yâ'la bin Ümeyye daha sonra ise Tebük seferine katılmıştır. Yâ'la bin Ümeyye radıyallahu anh şöyle demiştir. Tebük gazvesinde bulundum. Bu savaş benim için en sağlam amellerimden birisi olmuştur. O sırada benim bir hizmetçim vardı. O birisiyle kavga etti, biri diğerinin parmağını ısırdı. Isırılan parmağını çekti, bu sırada diğerinin dişi kırıldı ve düştü. Dişi kırılan kimse durumu gidip Resulullah'a arz etti. Resulullah ona diyet ödenmeyeceğine karar verdi ve "Adam elini senin ağzında bıraksaydı da sen onu yeseydin öyle mi?" buyurdu. Ravi, zannediyorum Resulullah erkek devenin yediği gibi ifadesini de kullanmıştı demiştir. Tebük seferinden sonra Medine'ye dönünce Resulullah onu Necran taraflarına vergi toplamak üzere amil olarak görevlendirdi.
Resulullah'la Hicri 10. yılda veda hacına katılan Yâ'la Bin Ümeyye, Resulullah'ın vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir devrinde Şam bölgesine amil olarak görevlendirildi. Hazreti Ömer zamanında ise Yemen'e amil olarak gönderildi, daha sonra azledilerek Medine'ye çağrıldı. Hazreti Osman halife olduktan sonra onu tekrar Yemen'e amil olarak gönderdi. Daha sonraki yıllarda Hazreti Osman'la beraber hac ibadetini yaptığını şöyle anlatmaktadır. Hazreti Osman'la beraber Kabe'yi tavaf ettim. Hacerül Esved'in yanına gelince taşı selamlaması için Hazreti Osman'ın elinden çektim. O ne var diye sordu. Ben Hacer-i Esved'i selamlamıyor musun diye sordum. O sen hiç Resulullah'la Kabe'yi tavaf ettin mi diye sordu. Ben evet tavaf ettim dedim. Resulullah'ın bu iki batı rüknüne selam verdiğini gördün mü diye sordu. Ben hayır dedim. O, Resulullah'a örnek almıyor musun dedi. Ben de alıyorum dedim. Bu sefer Osman radıyallahu anh, öyleyse yürü dedi. Yâ'la Bin Ümeyye, Hazreti Osman'ın şehadeti sırasında Mekke'de hacda bulunuyordu. Halife Osman'ın şehadet haberini alır almaz Mekke'de bulunan Hazreti Ayşe'ye intisap ederek onunla birlikte Basra taraflarına gitti. Burada meydana gelen Cemel vakasında Hazreti Ayşe tarafını tutuyordu. Cemel vakası bittiğinde Hazreti Ali, Hazreti Ayşe'yi Medine'ye geri gönderdiğinde Hazreti Ali tarafına geçti. Sıffin'de Hazreti Ali'nin yanında savaşarak bu savaşta Hicri 38. yılda Sıffin'de şehit oldu. Yâ'la bin Ümeyye'nin binti Zübeyir ve binti Ebu Leheb'le evlendiğini bazı kaynak eserlerde görmekteyiz ancak bu hanımlarının adları verilmemiştir. Yâ'la bin Ümeyye Resulullah'tan ve Hazreti Ömer'le Utbe bin Ebu Süfyan'dan rivayette bulundu. Kendisinden çocukları Safvan, Osman, Muhammed ve Abdurrahman'la oğlunun oğlu Safvan bin Abdullah bin Yâ'la, Ata, Mücahit ve kimileri rivayet etmişlerdir. 28 tane hadis rivayet etmiştir. Ümmü Yakup adında bir kızı da vardır. Kabri Suriye'nin Rakka şehrinde denilmiştir. İbn Asakir bunu Ebu Hassan ez-Ziyadi'den nakletti fakat bunu pek uzak bir ihtimal olarak gördü. Ölümünün daha sonra vaki olduğuna şu hadis delalet ediyor. Nesai, Ata tarikiyle Yâ'la bin Ümeyye'den tahricine göre dedi ki, Utbe bin Süfyan ölürken yanına girdim, bana Ümmü Habibe'den rivayet etti. Halife ve kimileri Utbe bin Süfyan'ın hicretin 47. yılında öldüğünü bildirdiler. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.